Konya'nın Aziziye Camii müezzin mahfilinde ders çalışıyordum. Camide Abaoğlu Abdullah Efendi diye sonradan müftü olan Konyalı bir alim vaaz ediyor. Derse çalışırken konuşmalarını da anlıyorum. Diyor ki,
Esnaftan bazı gençler geliyorlar, hocam diyorlar, namaz borçlarımız var, kazaya kalmış namazlarımız var. İkindiyle yatsının il sünnetini kazaya niyet ederek kılsak da geçmiş namazlarımızın borcundan kurtulsak olmaz mı diye soruyorlar. Kurtul oğlum, borçlu gitme. Onlar gayri müekket sünnet. Kazaya kalansa borç. Kazaya kalanı ödemek farz. Aman oğlum, kıl da kurtul diyorum. Fakat gel de bizim Mustafa Efendi'ye anlat. Allah selamet versin. Bu borçlu insanların üzerine üstelik bir de evvabinler, teheccüdler, işraklar, kuşluklar katıyor. Be Mustafa Efendi, be Hacı Veyiszade, insaf et yahu. Bu adamlar borçlu. Nafile kılmaları borçlu adamın ziyafet çekmesine benzer. Ama bunu Mustafa Efendi'ye anlatamadık canım.
Ya bu hoca amcama sataşıyor. Ben bunu yanına bırakır mıyım?
amcam hakkında böyle konuşulması ağrıma gitmişti. Kızmıştım. Hemen amcama yetiştirdim.
Amca, Abaoğlu Abdullah Efendi var ya.
Ne olmuş Abdullah Efendi'ye?
Aziziye Camii'nde vaaz ederken sizi tenkit etti. Be Mustafa Efendi, insaf et yahu dedi. Siz kaza namazı borcu olanlara anlayışsız davranıyormuşsunuz. Dini zorlaştırıyormuşsunuz.
Ulan!
Ulan mı? Amcam çıldırdı galiba.
Ulan! Ulan! Hoca benim ne olduğumu bilmediği için en fazla sövmüş olabilir. Ya benim ne mal olduğumu bilseydi? Beni dövmesi gerekirdi. Ben sövülecek insan değil, dövülecek insanım.
Ama amca.
Sus! Hala konuşuyor yahu. Ben ne diyorum anlamıyor musun? Bunun adı nemmamlıktır, kovuculuktur. Kur'an talebesine yakışır mı? Sus!
Ama ben sövdü demedim ki, tenkit.
Ulan! Ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Sus!
Amcanızı iyi kızdırmışsınız.
Ulan kelimesini amcamın ağzından ilk defa duyuyordum. Bugün yetmiş küsur yaşındayım. Hala bu ulan kelimesinin acısını duyarım. Neden amcama bu kelimeyi kullandırttım diye hala içim yanar. Keşke o an yer yarılıp da yere geçseydim.
Siz de oldukça hassasmışsınız.
Allah şahidimdir, günlerce amcama görünmedim. Yine bana çıkışır mı diye hep korktum.
Buna benzer bir olay amcamın talebelerinden biriyle de olmuş. Bir vaiz efendinin amcam hakkında söylediklerini nakletmiş.
Efendim, Akşehirli Hoca vaazında size bir noktada itirazda bulunduğunu söyledi. Mustafa Efendi ile bu konuda anlaşamadık dedi.
Siz bari yapmayın yahu. Rica ederim. Şurada üç hoca kaldık. Bizi böyle birbirimize düşürmeyin. Allah için bizi birbirimize düşürmeyin. Elinizden gelirse bana deyin ki, hocam, Akşehirli hoca size dua ediyor. Üç hoca kaldık. Biri de Mustafa Efendi'dir. Sağ olsun çırpınıyor. Batmakta olan gemiyi kurtarmak istiyor. Sahi meşkur olsun diyor deyin. Rica ederim. Hocaların birbirine sövdüğünü görseniz, duysanız dahi dua ediyor deyin. Şurada üç hoca kaldık. Yahu siz hoca düşmanı mısınız?
Özür dilerim hocam, düşünemedim. Bundan sonra daha dikkatli olacağım. Söz.
Lütfen, rica ediyorum.
Bu defa ulan dememiş ama.
Hayreddin Karaman Bey amcamın talebesi olmuş. Konya'da okumuş. Amcamın faziletlerinden bahsederken demişti ki,
Öğretmenler derste yorulur, teneffüsü bekler. Teneffüs olunca çay içer, sohbet eder, öğretmenler odasında dinlenirlerdi. Amcanızsa öğretmenler odasına gitmezdi. Kapının arkasında bir seccadesi vardı. Hemen onu serer, namaza dururdu.
namaz müminin miracıymış.
Hocam bence şu hadis-i şerif daha uygun. Efendimiz buyuruyor. Allah'ım bana dünya nimetlerinden üç nimeti sevdirdi. Güzel koku, kadın ve namaz. Kadın annedir, insanın ilk okuludur. Terbiye mektebidir, insanı o yetiştirir. Namazsa nimetlerin nimeti. En büyük zevkim, en büyük huzurum namazdadır. Bence amcanızın haline bu hadis-i şerif daha uygun. Herkesin dinlenme vaktinde amcanız namazla dinleniyor. Bu zat tabii olarak diğer hocalardan daha çok sevilirdi. Çünkü söylediklerini fiiliyle, haliyle yaşıyordu.
Amcam Arapça ve tefsir hocasıydı. Farsçası da çok iyiydi. Öğle namazıyla ikindi namazı arasında camide Mesnevi okurlardı. Amcam Mesnevi'nin ruhu olan beyitler üzerinde çok dururdu. bin dokuz yüz otuzlu yıllardı. Bir evde sohbet ediyordu. Konya'da kış sert geçtiğinden odalar fazla büyük yapılmaz. Isıtması zor olduğundan büyük salonlar bulunmazdı.
Ama artık var. O zaman kalorifer yok tabii ki.
Evet, evet. Ev zengin evi. Ama amcamın sohbet ettiği oda orta büyüklükte. Oda doldu. Halk ayakta kaldı. Gençler yaşlılara yer verdiler, ayakta dinliyorlar. Herkes vecd içinde, kendinden geçmiş. Fakat amcam rahatsız oldu.
Yavrularım, ayakta durmak beni yorar. Ayakta duranı görmek de beni yorar. Bu oda hepimizi alır yahu. Ben üç kişiyi taşıyabilirim. Gelin, biriniz sağ omzuma, biriniz sol omzuma, biriniz de dizime oturun. Herkes üçer kişiyi taşırsa bu oda hepimizi alır Allah'ın izniyle. Hadi buyurun.
Amcam böyle deyince herkes sıkıştı ve ayakta kimse kalmadı. Bunun üzerine şu mealde Arapça bir beyit okudu.
Semalar, fezalar kadar geniş sahalar da olsa, ruhunuzun ısınmadığı, kalben anlaşamadığınız, manen bağdaşamadığınız gönül düşmanları ile beraberseniz, bu geniş sahalar size dar gelir. Aksine manen anlaştığınız, kalben seviştiğiniz, ruhen bağdaştığınız, gönül, fikir ve gaye dostlarınızla iğnenin deliğinde bulunsanız, orası size geniş meydan haline gelir.
Ezberinde çok şiir var mıydı?
Yine aynı toplantıda şu mealde bir beyit okumuştu.
Maşallah, siz de unutmamışsınız.
Ruhlar büyük olursa bu büyük ruhların yüce emel ve arzularının tahakkuku uğrunda bedenler yorulur. Ruh sonsuz aleme bağlı ilahi bir feyz kaynağı olduğu için yorulmaz, doymaz, bıkmaz, usanmaz.
Yorulan bedenlerimizdir.
Kalp ve ruhun hayat derecesi başka bir ufuk. Gerçekten de beden insanları yoruluyor. Beden insanı kalmamak lazım. Kalp ve ruhun hayat derecesine yükselmek için gayret etmeli.
bin dokuz yüz elli dokuzda annem, zevcem, çocuklarım ve biraderlerle birlikte ikinci defa Konya'ya gelmiştik. Anneannem hayattaydı. Köprü başındaki evde dayımla oturuyordu. Valide tabii olarak annesinin yanına, dayımlara gitmek istiyordu. Fakat şöyle dedi.
Makamı cennet olsun. Meryem yengeniz vefat etti. Bu sene amcanız yalnız kaldı. Önce ona gidelim, taziyede bulunalım, sonra dayınlara geçeriz.
Amcama gittik. Yatsı namazını kıldırmış geldi. Bizi pür neşe karşıladı. Sanki eşini kaybeden o değildi.
Hoş geldiniz Medineliler. Ravza-i Mutahhara'dan Peygamberi Zişan'ın rahiyahi tayyibesini getirdiniz. Evimizin içi gül kokusuyla doldu.
Amca, yengemi saklamışsınız. Cenab-ı Hak sabrı cemil ihsan buyursun.
Müminlerin gönülleri o büyük gün için kanat çırpıyor Hafız Ali. Cennet nimetleri görülmedik, işitilmedik, hayal edilemez nimetler. Yavrum bilirsiniz ki o nimetlere nail olabilmek için ölmek şart. O devlete, o saadete, o ebedi huzur ve refaha ancak ölümden sonra erilecek.
Yengemin vadesi sizden önceymiş. Allah rahmet eylesin.
Yengeniz kurtuldu. Yengeniz arkasında onu rahmetle anacak. Her an Allah'ım bizi Meryem Hanım'la ve bütün sevdiklerimizle Efendimizin Livaül Hamd sancağı altında cem eyle diyen kimseler bıraktı gitti. Kalanlar kendilerine acısın. Bakalım bizlerin sonu ne olacak?
Estağfurullah amca. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle haşrolursunuz buyurulmuyor mu?
Bizi de aynen böyle rahmetle ananlar olacak mı? Yavrum, bu zamanda gidenlere değil, kalanlara ağlamalı. Bugünün fitne devrinde kalanlar kendilerine ağlamalı. Ahiretimiz ne olacak? Kurtarabilecek miyiz?
Efendim, siz de endişe ederseniz biz ne yapalım?
Efendimizin duaları cihan kadar kıymetlidir. Terazinin bir gözüne dünyayı, öbürüne Efendimizin bir duasını koyun. O dua ağır gelir. Efendimizin dualarından biri şudur. Allah'ım, amellerimizin en hayırlısı son amellerimiz olsun.
Hüsnü hatimeyle sana kavuşalım. Sonumuz iyi olsun. Ömrümüzün en hayırlı zamanı ömrümüzün sonu olsun. Gençliğimizde iyi insan olup da yaşlandıktan sonra manevi servetini kaybeden müflislerden olmayalım. Ve günlerimizin en hayırlısı sana kavuştuğumuz gün olsun. Asıl mühim olan bu.
Amcamın bu konuşması bizi toprak muhitinden aldı, ruh alemine, cennet bahçelerine götürdü. Yolda dönerken annem şöyle diyordu.
Amcanız konuşurken dedenizi dinliyor gibi oldum. İnsanoğlu nimetlerin kadrini zevalinden sonra biliyor. Rahmetli kitabı açar, hariciyede bizi beklerdi. <laughs> Biz biraz gecikirdik. O da derdi ki,
Çocuklar geç kalıyorsunuz. Kızım geç geliyorsunuz. Dünyayı ahirete tercih ediyorsunuz. Ben sizin kuyunun zincirinin aşağı indiği gibi hızlı ve çabuk bir şekilde derse gelmenizi isterim. Derse ağır geliyorsunuz.
o irfan günlerinin kıymetini tam bilememişiz yavrum. Dedeniz de böyleydi.
bin dokuz yüz elli dokuzun yirmi üç Ekim'inde Konya'dan ayrılıp Medine-i Münevvere'ye dönmek üzere hareket edecektik. Son gece amcamı ziyaret ettik. Veda ediyoruz. Hayli tavsiyelerde bulundu.
İnşallah daha birçok defalar Konya'ya gelirsiniz. Belki beni bulamazsınız. Cismimi bulamazsınız da ruhumu bulursunuz. Babam, ruhum sizden insanlık ister, hizmet ister, yükselmenizi ister. Dininizi, imanınızı, maneviyatınızı Allah'a teslim ve emanet eylerim. Yolunuz açık olsun.
Öyle demeyin amca. Allah büyüktür.
Hiç şüphem yok, elbette Allah büyüktür. Başta Peygamberi zişanımız olmak üzere bütün sahabe-i kirama selamlarımı söyleyin. Bizim için de şefaatlerini dileyin. Şıh Abdülgafur Efendi'nin, Şıh Ziyaettin Efendi'nin ellerini benim için de öpün.
İnşallah amca. Öpmeye çalışacağız.
Ha, bir de ilmine hayran olduğum Şıh İbrahim Hoteni'nin ellerinden hasseten öpün.
Amca, sözlerinizde bir ayrılık, bir veda var. Sanki bir daha görüşemeyecekmişiz gibi konuşuyorsunuz.
Bize ne tavsiyede bulunursunuz?
Babam, artık sen de benim bildiklerimi biliyorsun, öğrendin. Ne diyeyim ki?
Yine de lütfedip söyleyiniz. İhtiyacımız var. Bize ayna olursunuz.
Ne diyeyim be oğlum? İnsan olamadım. Her şey olmak kolay ama insan olmak zor oluyor. Yavrum, İnsanoğlunun insani sıfatları var. Hayvani sıfatları var. Ne sadece hayvan olarak kalır, ne sadece insan olarak yaşar. İslam bu iki halin sıfatları arasında ahenk temin eden bir dindir.
Allah bizden insan olmamızı, insan gibi yaşamamızı istiyor.
İnsanlık, insani sıfatların hayvani sıfatlara üstün gelmesiyle mümkün. Ahlak, fazilet, sabır, metanet, feragat, aşk. Bunların hayvani vasıflara galip gelmesi lazım. Devamlı olarak kendi kendini tenkit edecek, kontrol edeceksin. Kendi kendini tenkit edebilirsen, başkalarının seni tenkit etmesine imkan kalmaz.
Nedense insan kendini değil de başkalarını tenkit etmeyi seviyor. Mum dibini ışıtmıyor.
Nefis öyle istiyor, doğru. Ama biz kendi kendimize insan olamadım, insan olamadım, insan olamadım, her şey olunurmuş da insan olunamazmış demek durumundayız.
İnsan olabilmek için neler yapmalı?
Kütüphane müdürüsün babam, kitaplar elinizde. Mühim olan okunan kitapları yaşanan bir hayat haline getirebilmek. İrfandan, ilimden, zikirden, fikirden maksat ruhun nefsi emmareye hakim olmasıdır. İnsanın nefsin elinden kurtulup ruhun emrine girmesidir. Ruhsa Allah'tandır.
Kalp ve ruhun hayat derecesine yükselebilmek elbette kolay değil.
Bu anlattıklarım tasavvufun, ahlak ve irfan ilimlerinin ömürler boyu, asırlar boyu kütüphaneler dolusu yazdıkları şeyler değil mi?
Evet, öyle.
İnsan alim oluyor da tam amil olamıyor. Bildiklerini hayatına tam tatbik edemiyor. Ya da amil oluyor, ihlas sahibi olamıyor. İhlas sahibi oluyor, insanı kamil olamıyor. Yani hayatın kemale doğru yükselip giden bir merdiven olsun.
İnşallah amca, İnşallah.
Gel seni kucaklayayım. Bütün bu söylediğim selamları tebliğ ettikten sonra babanın kabrine gideceksin. Şıh Zeynel Abidin Efendi'nin kabrine gideceksin. Hususi selamlarımı söyleyeceksin. Benim için birer Yasin ve üç İhlas ve Muavvizeteyn okuyacaksın.
Yirmi üçüncü bölümün sonu.